Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tuna, sizlerle birlikte e, Steve'in Maceraları iki adlı haritayı oynuyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Steve'in Maceraları iki. Oo, aa, hoş geldiniz çıktı. Imagine T V Skype bu. E, yapımcı olsan Çağlayan. E, kesinlikle barışçıl oyna. Hemen şöyle barışçılda alalım. Ee, tamam, blok kırma, arkandaki tüm düğmelere bas. Ee, hile yapma, game mode bir ve benzeri. Söylenenleri yap, haritanın dışına çıkma. Üçüncü seri gelecektir, iyi oyunlar. Gençler arkadaş e, time set çekme, toggle downfall falan yapma demiş. E, o yüzden yapmayacağım böyle şeyler. E, ve hatalar da düzeltilmiş, spawn point hataları. Yapımcı bu. E, saat sıfır yap, spawn belirleme. Macera kesinlikle. Evet tamam, barışçıl. Bu ne? Hepsine kesinlikle basın peki. Başlama yeri. İyi oyunlar. İçindekiler senin her zamanki gibi. Teşekkür ediyorum. Şöyle dokuz. Ben bunu sürekli beşe koyuyorum ya yanlışlıkla. Giy. Hop hop. Şimdi ben bunların hepsini nasıl alacağım? Abi alınmıyor ya. Hepsi nasıl alınacak ben bilmiyorum. Ama yani öğretin bana ya. Yorumlara yazın gençler. Ben bilmiyorum cidden. Bir saniye gençler, ben camı kapayıp geliyorum, bekleyin. Aklıma şey geldi. Steve'in Maceraları birde de camı böyle buradayken kapamıştım. Buradayken mi? Başka bir yerdeyken mi ne kapamıştım? İkinci seri. İkinci serimize hoş geldiniz. Bir bölümde John'u kurt birinci bölümde John'u kurtardık. İkinci bölüm bakalım nasıl geçecek. Başlayabilirsin. Sana sormayacağım ben başlamak için. Hazırsan başlayabilirsin. Hazırım lütfen. Ee, galiba yine posta gelecek. Uyumak istemiyorum. Ne örsü ya? Bu sandıklar boş. Hadi öyle olsun. Kitap okumayı sevmem. T V'de bugün iyi bir şey yok. T V'yi açtın mı sen? Konuşuyor ya. Neyse bakalım postamda ne var. Eski mesaj, bir yeni mesaj, eski mesaj. Bu mesaj okunmuştur. Bak nereden tahmin ettim. Allah şunu ikiye. Şunu git. Julie, Steve, Steve çabuk bize gel, sana söyleyeceklerim var hemen. Şu kapıdan gidiyoruz yine bak. Nereden biliyorum gençler? Aynı ev. Julie'lere gitmeliyim. Çünkü aynı ev gençler, aynı ev kullanmış ve şunlara basalım. Hemen gitmeli. O e, hemen gitmeyelim acaba ne oldu? Of. Herkes bir şey olunca bana beni çağırıyor. Niye çağırmış olabilir ki? Kesin önemli şeydir. Hızlı ilerleyelim gençler. E, evet yine tekneye bineceğiz sanırsam. Şuna. Şuradan bir tekne alayım. Bir tane almayayım. Üç tane al. Kırmızı çizgiler sınırdır. Oyun gereği geçilmemesi gerektir. Tamam. Buradan gidiyoruz. O zaman böyle ilerleyelim. La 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 la. Neyse. Söylemeyeceğim o şarkıyı. Gençler Gökkuşağı parkur haritasını az önce çektim. Tabii siz Gökkuşağı parkur belki bundan sonra izliyorsunuzdur. Ee, ama bundan önce gelecek büyük ihtimalle Gökkuşağı parkur haritası. Onu da söyleyeyim size. Ee, buradan mı gidiyoruz ya? Ben cidden şu an nereden gittiğimizi bilmiyorum. Öylesine gidiyorum.
Evet, sanırsam buradan. Kırmızı çizgi var orada. O zaman biz buradan gidiyoruz. Abi adam bayağı uzun yapmış arkadaşımız Oğuzhan Çağlayan. Ee, şurada da kırmızı çizgi var kesin. Yokmuş. <laughs> Şurada var. Ee, şöyle ilerliyoruz hala. Arkadaş güzel yapmış yalnız ha. Uzun yapmış. Yani Julie'lerin evini gördük sanırsam. Evet, kırıldı. Niye kırıldı ki acaba? Şu an merak ettim. Neyse biz şöyle hızlıca karadan ilerleyelim. Şu mağaraya girsek mi? Neyse girmeyelim hadi. Ee, koyun. Neyse şuna bir bakalım ne diyor burada. Ha arkadaşlar da texture pack'le oynayabilirsiniz demiş. Julie No otuz iki diyor. Niye otuz bir? Tamam. Julie No otuz iki. Oha ne oluyor lan, Steve iyi ki geldin. Olay ne? Kardeşimin evin arkasındaki kum havuzunda oynuyordu ama kayboldu. Aradım ama bulamadım. Bana yardım eder misin? Olur, ben de evin çevrelerini ararım. Steve kardeşim bulursan sana minnettar olurum. Tabii ki yardım ederim ama uzaklaşırsam beni merak etme, kardeşine döneceğim. Tamam he, unutmadan şu e, sandıklardakini al, kötü günler için saklamıştım. Peki teşekkürler. Şu dışarıdaki kumlara baksam iyi olacak. Kum havuzu evin arkasında, tamam teşekkürler. Evet bu sandık galiba. Bunları alsam iyi olacak. bir, iki. Gel bakalım şunları da alalım gençler. Hızlı bir şekilde ça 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 ça. İpucu istersen demiş. Yani ipucu istemiyorum da yine de bir bakalım hadi ya, merak ettim. Yani cidden. Şu Julian kılıcını kullanalım hadi. Ver vermiş bize, o kadar kullanalım. İpucu kum havuzu evin arkasında. Şurada yazmıyorum zaten. Tebrik ediyorum. Yani ipucu çok güzel bir ipucu vermişsin bize. Tebrik ediyorum. Evet şurası galiba. Bu ne? Bunu yapan Deniz. Ee, bu ne? Ne lan bu? Ne yapmış Deniz buraya? Deniz ne yaptın kızım sen buraya? Deniz erkek. Hı, çocuk ayağını çamura batırmış, o ayak izleri kalmış. Acaba nereye gidiyor bunun? Ana, bunu kan derdi insan yani en azından. Ay başısı gelmiş kızın falan. Neyse tamam. Olamaz, çamur izleri azalıyor. Niye azalıyor? Niye azalıyorsun çamur izleri? Evet. Olamaz, çamur izleri azalıyor. Hay lanet, burada çamur izleri siliniyor. Çünkü suya girmiş çocuk. Of, ne yapacağım? Hı, çocuk yüzerken su kirlenmiş. Şu kirleri takip edeyim. Abi ben karadan gideceğim ya. Hiç uğraşamam ya cidden. Gençler. Hiç yüzmekle uğraşamayacağım. Hop. Şöyle ilerleyelim. Şuradan karadan. Sonuçta izler burada dibimizde değil mi? Şurada bir sandık var galiba, evet. O sandığa gideyim ben. Şuraya mı gireceğiz? Of, vadi varmış burada. İsterseniz yüzerek, isterseniz tekneyle gelebilirsiniz. Bir tane daha alayım. Hadi. Yedekte bulunsun. Hop. Şöyle ilerliyoruz gençler. Ee, ilerle bakalım.
Buradan sonra çamurlar sonra bu yolu takip edeyim. Evet. Şöyle ilerliyoruz, ilerliyoruz ve sandığımız kır-, teknemiz kırıldı. Kalbimi kırdın tekne, bak sürekli kırılıyorsun. Yüzmek zorunda bırakma beni. Yüzdürme beni. Suya girmek istemiyorum. Tamam mı? Neyse. Hop. Şöyle ilerliyoruz. Buradan galiba. Abi çok drift çekiyorum değil mi? Çok güzel. Ee, buraya mı? Sanırsam buraya. Git. Git. Lavları kum havuzu sanmış olabilir. Yok artık. Aman bu ne? Yukarıda parkur var galiba. Evet. Hmm, of yine mi yeraltı? Bak bıktım yeraltlarından. O ne yapmış çocuk? Yukarı çıkalım. Ne yapmış lan? Gençler game mode'da çıkacağım. Bayağı uzuna benziyor çünkü. Oha. Bayağı uzuna benziyor. Arkadaş yoruma şey yazmış. Ee, şey ne yazmış la? Videosunu çekmek isteyenler çekebilir yazmış da video bize giriyor yani. Game Mode sıfırdayken bu merdivenleri böyle yavaş yavaş çıktığımı düşünün gençler. Şöyle. Şu şekilde. Yani düşünün. O yüzden Game Mode bir aldım. Kusura bakmayın bu yüzden gençler. Ee, şöyle evet şurada sanırım. Game Mode iki. Bu da ne? Saati on beş bin, on beş bin beş yüz mü? Evet gençler, uyuma işaretimizi de koyduk. Ne yazmış buraya? Önce yatın sonra yola devam ediniz. Yol nereye gidiyor? Korkmaya başladım. Parkur ha. Anlamıştım ben zaten aşağıdayken parkur oldu. Anlamadım tamam, kusura bakma, anlamadım ben parkur olduğunu. Özür dilerim. Anlamadım. Hop. Hop. Tomatoslar yüksek bir yerden düştü. E benden düştüm ben. E benden. Hop. Hop. Abi kill. Evet şöyle bakalım. Hızlıca ya. Ah mouse takıldı bir saniye gençler. Hop. Heh, tamam. Bu düzeldi. Hop. Hop. Arkadaşımız parkuru zor yapmış gençler. Fakat ben böyle parkurlara alışkınım. Düşe kalka düşe kalka alışıyorum böyle parkurlara ben. Abi yapma şunu ya. Yapma bak, yapma. Ha, gençler yanımda kuzen, şaka yapıyorum. Yanımda kuzenim falan yok. <laughs> Minecraft'ta diyorum. Yapma abi. Abi ne gerek var da böyle video çekenlere video sokmaya çalışıyorsun? Yani ne gerek var? Niye video sokuyorsun? Bu çocuğun buradan geçmesi imkansız ama nasıl geçmiş? Nasıl geçmiş ben de bilmiyorum. Bana sorma. Ben görmedim çocuğu. Abi spawn point falan koyar biri değil mi? İnşallah spawn point vardır buralarda. Yuh çok zor oha. Nesi zor ya, bir git Allah aşkına. Gece yap ve uyu. Evet, spawn point koymuş. Şöyle e, yatalım hemen. İlk kısma geçtik gençler. Şuradan mı gidiyoruz? Evet sanırsam buradan.
Yok artık. Var artık. Baksana var yani. Gö- göründüğü gibi. Var sanırsam. Evet. Elektrik santrallerinden e, Valleyside Üniversitesi map'inden alışkınım. P S artık P S dedim de aklıma P S iki bin on üç geldi. Abi oynamıyorum bu oyunu Allah aşkına ya. Dikkat, yere ters bir labirente ineceksiniz. Peki. Buradan mı gidiyoruz? Dropper gibi bir şey yapmış arkadaşımız buraya. Hop. Hop. Dikkatli olmasınız yoksa ölürsünüz. Niye? Abi. Aynen dikkatli olmalıymışım ama ölmedim. Hadi bismillah. <laughs> Arkadaşlar bismillah yazmış. O benim çok hoşuma gitti gençler. Ee, çok güzel olmuş bence. Kar var. Hop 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 hop. Kolaymış bu kısım ya. Çok kısaca atlamalısın. Ha, dur e, çekin ne oyun devam edin. Ne çekeceğim acaba? Ne çekip uyuyacağım çok merak ediyorum yani. Neyse şalter çekeceğiz galiba. Al işte of. Ne oraya mı atlasam? Neyse buraya atlayayım bari. Abi nasıl ucunu atladım ha. Ayak izleri devam ediyor. Fark ettim. Ama sudan sonra nasıl ayak izleri devam ediyor? Arkadaş merdiven bile yapmış buraya. Oha. Ne yaptın lan sen? Abi yapma ne olur. Video bana girecek ne olur. Yapma şunu. Bu duvarı tırmanmalıyım. Neyle tırmanacağım Allah aşkına? Helikopter al. Yani ben parkur yapana kadar sen helikopter parası biriktirir. Helikopter satın alıp duvardan pilot olup her, her, yani duvardan çıkmayı öğrenirsin. Yani ben parkur yapana kadar uçmayı öğrenirsin. Kuş gibi. Kuş gibi uçmayı öğrenirsin. Spawn point çekeceğim gençler. Kusura bakmayın. Spawn point çekme falan yazmamış arkadaşımız. Evet, kill. Hop zıpla. Evet, gökkuşağı parkurundan dolayı. Hop. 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 E. Heh. Hop. Abi yapma. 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 Spawn point. Kill. Yanlışlıkla spawn point falan çekerim aşağı düşerken gençler, o yüzden yani. Hop, suya düşüyoruz zaten. Hop. Abi yapma. Ne olur. Gençler bir saniye, game mode bir. Şöyle çünkü şuraya ben spawn point çekeceğim. Yoksa benim burayı geçmem imkansız. Şöyle şuraya çekeceğim. Tamam ya. Şöyle şurası. Spawn point. Vermem orada. Two. Hop. Hop.
Evet. Buraları bu parkurları yapan hep Julie'nin kardeşi olmalı ve daha hızlı gitmek için tren yapmış. Oğlum bu oha hangi ara yaptı lan bunları? Ay bunları hangi ara yaptı lan? Benim geleceğimi biliyormuş çocuk. Ben gelene kadar kaç saat olmuş la? Kaç saatte yaptı bu çocuk bunları? Evet, şu vagonları atalım galiba, ihtiyacımız olmayacak. Abi aşağı düşüyoruz sanırsam. Evet, aşağı düşüyormuşuz. Neyse düzgün bir yere düştük de en azından suya düşmedik. Boğazım ağrıdı. Hop. Evet, tren yolu tahmin ettiğim gibi bitiyor. Mehmet Deniz burada olmalı ve kendi bir ev yapmış. Bakalım bakalım ne yapmış kendine. Evet, bataklık burası galiba. Ama ev yapmış yani, güzel. Merhaba Deniz'in evine hoş geldiniz ama güvenlik için bazı sorular sormanız lazım. Şalteri çek uyu. Bak bu sefer şalteri yazmış. Az önce şalteri yazmamıştı. Neyse uyuyalım bakalım. Julie şu kardeşin ne kurnazmış. Of, soruları sevmem. Birinci sınıf sorusu. Kardeşin adı Julie. Deniz kumda ne yaptı? Kale. Evet. Julie kimdir? Deniz'in kız kardeşi. John'un ablası. Deniz'in kız kardeşi değil mi? Deniz'in kız kardeşi. Abi nasıl ölüyorum ya ben? Deniz'in kız kardeşi. Allah Allah. Julie. Kale. Ablası mı? Nasıl ablası ya? Kız kardeşini kaçırdılar. Julie kim? Doğru. Tamam anladım. Heh, gel bakalım amca. Hobe Deniz, he, Deniz'miş bu. Hey, ben Deniz'in her Deniz her kimsen beni kurtarmalısın, lütfen yardım et. Beni buraya kilitlediler ve anahtar onlarda, koş. Pekala, konuşacak vakit yok, hemen takibe başlıyorum. Şuradan gideceğiz. Tahmin ettim bak. Saati on beş bin beş yüz yap. Uyuyayım sonra gidebilirsiniz. Uyuyayım sonra gidersin, gidebilirsiniz. Çok güzel bir şey, devrik cümle kullanmış arkadaş. Ve normal realde uyurken on saat falan sürüyor yani uyumak. Yani. Ya içim dışım parkur oldu be. Bana ne? Benim olmadı. Senin oldu Steve. Ben Steve değilim ayrıca. Ben Tuna Tosuner'im. Benim bak. Hasiktir. Heh. Bekle, çıkalım yukarı gençler. Ben size Tuna Tosuner göstereceğim. Bakın benim skinim hem Steve değil hem de şurada Steve yazmıyor. Tuna Tosuner yazıyor. İlerideki yere gidiniz. Şu tekneleri alacağım hepsini. İlerideki yer. Şu ok işareti mi? Aynen ok işareti. Ben diyorum uzaktan o ne? İlerideki yer buraya, buradan buraya niye tekne vermiş bize? Ben de onu diyorum. Evet, ilerideki yer burası olması lazım. Sanırsam. Şu botları atıyorum. Ee, ihtiyacımız olmayacak.
Huu, çok güzel kırıldı be. O cumburlop diye. Buradan girmişler galiba. Saati bin dört yüz yap. Uyuyun sonra devam edebilirsiniz. Yine aynı şey galiba. Uyuyalım bakalım. Ee, ondan sonra cama tırmanış. Hı, galiba bunu bilerek yapıyorlar. Bilmem bilerek mi yapıyorlar? Bilerek mi yaptın olsan Çağlayan? Hop. Hop. Ya abi şu elimin böyle gözükmesinden nefret ediyorum ya. Ya elimi şey yapmak istiyorum da elim niye yan gözüküyor? Bir saniye, mouse yine takıldı. Heh, tamam. Hop. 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 Şuraya da. Allah düşmeyiz inşallah. Şuraya da. Şuraya da. Şuraya da. Şu şekilde. Tamam ya, geçtik. Kolaymış yani. Tek seferde yaptık sanırsam. Tek seferde mi yaptık? Evet, tek seferde yaptık. Ya mouse takılma Allah aşkına ya. Takılma ya. Gençler mouse'un pili bitti galiba. O yüzden takılıyor sürekli. Yani pili azaldı diyeyim. Hop. Bunu dikkatli olmalıyım. Dikkatli olmalısın bence de. Huu, şöyle. O ne? Oh be, evde yoklar, anahtarı gelin anahtarlı sandıklardan birini. Oha. Yuh amına. Abi yapma bunu ya. Ne olur yapma. Şu double chestlere bakıyorum. Allah şalter bunlar. Evet. Ee? Evet, bir daha basıyormuşuz. Şu kim lan? Ee, sen kimsin? Anahtarın varsa aşağıya koy ve kapıyı aç. Aşağıya koyayım. Çekil la Deniz. Çekil kız. Çekil kız. Gel la. Geç şöyle. Kenardan kenardan. Anti-knockback hilesi mi var sende Deniz? Hadi lan. Ha eben siktim Deniz'e. Ha konu olmuyor. Game mode sıfır. Ha Deniz'i boş boşuna aldık lan. Port bir Classifications. Bu ne? Burası neresi? Zorluk seviyesi normal. Ha buradan kurtulmak için beni yenmen lazım. Ayrıca kolayca kaçabileceğimi sandım. Gece yap ve uyu, sabah olunca savaş. Ee, yatın sonra savaşmaya başlayın. Tamam, yatalım hadi. Adam yatın diyor yani, bize izin vermiş. Yat uyu. Ben de sana gece uyurken tecavüz edeyim. Nes nesne başarıyla çağrıldı. Nesne. O zombiye kurban. Hoş. Hop. Gözüne bak şunun, gözüne gözüne. Çaç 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 çaç. Öldü la. Neyse şunu yiyelim bir, şunları da keselim ondan sonra. Ee, nereye gidiyorsak gidelim.
Oltam yoktu değil mi benim? Şunları atalım. Şöyle şuradan gidiyoruz büyük ihtimalle. Çünkü başka bir yer yok yani, göremedim ben. Bitiriş ne yazıyordu orada? Bitiriş bilmem. Skype Oğuz bir iki üç dört beş yedi yedi. Ee, üçüncü serimiz gelecektir. Sevilirse Steve'in Maceraları iki sona erdi. YouTube MineGen T V. Hoşça kal dostum. Ne mi oldu? Julie kız kardeşine kavuştu. Yo, ben kız kardeşini öldürdüm onu. <laughs> Neyse. Gian seni çağırdı ve onu hallettin. Ee, Steve'in Maceraları üçü bekleyiniz. Ee, evet güzel olmuş gençler. Map'i güzel yapmış arkadaşımız. Ee, bu da galiba Julie'nin evinin üst katı. Evet yani. Tahminimce öyle. Bakalım aşağıyı kıralım. Şurayı kıracağım, bir merak ettim. Julie'nin evinin üst katı mı diye. Çünkü Julie'nin evine benziyor. Şöyle kır. Hala kıramadık. Evet, Julie'nin evinin üst katı. Yo, ben kız kardeşini kaçırdı, ka- kurtardım. Ne oldu? Niye sen hala bana dert yanıyorsun ki? <laughs> Neyse gençler, e, bir yatakta bitireceğim. Oo, oo, seksi. Neyse. E, bir bölümümüzden sonra geldik gençler. Video beğendiyseniz yorumlarda kalmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve barış.